Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün denklem sorusu çözüyoruz. Çözmeye çalışacağım inşallah. Bu çekimde yapabilirim. Sesim gene kötü geliyor, farkındayım. Çünkü cihazın kendi şeyi, kendi mikrofonu gecikmeli alıyor. O yüzden bugün de bu- böyle idare edeceğiz. Az önce neden yapamadım? Sandalye sesi çok malum bir sese dönüştüğü için. O arada bir nefes alıp kelime denk geldiği için yanlış anlarsınız diye baştan çekiyorum. O sefer olmuş ama bu sefer, bu sefer daha, bu sefer daha güzel yapacağım. O yüzden çektiğim sandalyemi soruyu okuyorum. Şimdi kırmızı kalem alalım ve soruyu okuyalım. iki x eksi bir bölü üç x altıya eşit olduğuna göre dokuz x kare artı bir bölü dokuz, dört x kare kaç ediyor? Öncelikle bu soruya baktığımızda üst tarafın karesini almamız şart. Dün dediğim gibi tam kare açılımı x artı y diyelim. X kare artı iki x y artı y kare demek ki birincisinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı ikincisinin karesi. O da ne oluyor? dört x kare eksi x'ler birbirini götürüyor. Bir de iki ile çarpıyoruz. dört bölü üç artı ikincisi karesi bir bölü dokuz x kare. Bu neye eşit oluyor abi? altının karesinden otuz altıya eşit oluyor. O yüzden bu ifadeyi daha güzel yazabilirim şimdi. O da ne oluyor? dört x kare artı bir bölü dokuz x kare eşittir otuz altı artı dört bölü üç. O da ne oluyor? yüz on iki bölü üçe eşit oluyor. Bunun yerine yüz on iki bölü üç yazarsam daha hoş bir görüntü elde edebilirim. Şimdi biz buraya kadar geldik. Şimdi ne yapmamız lazım? Yeşil kaleme geçiyorum. Ee, bu bize bizden istenen yani dokuz x kare artı bir bölü dört x kareyi elde etmemiz lazım. O yüzden öyle bir seri çarpmam lazım ki elimizdeki ifadeyi şu an. Bu, buna dönüştüreceğim. O yüzden ne yapabilirim? İki tarafı parantez alabilirim. Çünkü yapacağım işlemler ortak. Şimdi ben dokuz bölü dört, dokuz bölü dört ile çarparsam iki tarafı. Bu dört yirmi dokuz geliyor. Zaten dokuz dokuz götürüyor. Bir de dört böldüğümüz zaman dört x kare oluyor. O yüzden iki tarafı dokuz bölü dört ile çarparsam bizden isteneni yap- elde etmiş olurum. Bu da ne oluyor abi? dokuz x kare artı bir bölü dört x kare eşittir yüz on iki bölü üç Çarpı dokuz bölü dört. Şimdi üçler birbirini götürdüğü zaman yuk- yukarıda bir üç kalıyor. Demek ki üçe çarpıyoruz. Bir de dört ile yüz on iki yaparsak yirmi sekiz etmesi lazım. Evet, yirmi sekiz. Oradan da üst tarafta yirmi sekiz kalıyor. Bu arada payda daha fazla gelirse bir bölü yirmi sekiz oluyor. Ama hani pay, pay kısımları daha fazla olduğu için direkt direkt üç çıkıyor. Yoksa tam tersi olsaydı bir, yani bir bölü yirmi sekiz falan bir şey gelirdi. Sakın oraya düşmeyin. Ama zaten buraya kadar gelmişseniz hani yapmazsınız diye düşünüyorum. O yüzden bu ifademiz üç çarpı yirmi sekizden cevabımız seksen dört yaptığını görüyoruz. Böylelikle güzel bir soruyu da halletmiş olduk. Umarım sesim gene geç gelmemiştir. O yüzden biraz bekleyeyim. Umarım beni anlamışsınızdır. Dedim, bilmiyorum. Unutuyorum. Neyse, bugün bu kadar olsun. Görüşürüz.